Binlerce yıl evveldi. Alpler vardı. Alp, hürmet edilene denirdi. Alpler öğretmendiler. Divan-ı Lügat-ü Türk'te, Kutadgu Bilig'te, yani ilk yazılı Türk eserlerinde geçerdi ismi onların. Alptigin, Alp Tuğrul, Alp Kutlu, Alper Tunga, Alp Erenler birer öğretmendiler. Öğüt verendiler. Sonra Anadolu'ya açıldı Türkler ve Alp geleneğini sürdürdüler. İsimleri Veli'ydi bu kez. Anadolu'ya yerleştiler. Örneğin Yunus, Yunus Emre. Bir veliydi Yunus. O da öğüt verendi, yol gösterendi. Verirdi vermesine öğüdünü Yunus. Sakınmazdı kuldan bildiğini. Ancak aşksızlara da öğüdünü vermezdi o veli.
Aşksızlara verme öğüt, öğüdünden alır değil. Aşksız Adem hayvan olur, hayvan öğüt bilir değil. Eksik olman ehillerden, kaça görün cahillerden. Tanrı bizar bahillerden, bahil didar görür değil. Kara taşa su koyarsan, elli sene ıslatır isen, hemen taş yine bayağı hünerli taş olur değil. Taştan çıkar türlü sular, ayağında biter neler. Cahil gönlü taştan beter, cahil gelmez gelir değil.
Bir gelenek alp olmak, veli olmak, öğretmen ve eğitmen bir gelenek. Öğüt vermek gelenek. Tarih örnekleriyle dolu öğüt verenlerin. Görebilene öğütlerle dolu dört bir yan. Şeyh Edebali örneğin. Osman Gazi'ye seslendi Edebali. Oğul dedi, beysin. Bundan böyle öfke bize, uysallık sanadır. Bir öğüttü bu, düşünüp tutulsun diye verilen. İşte o öğütlerle nakış gibi işlendi nesiller. O öğütlerle büyüdü millet ve milletler. Öykümüz öğütlerin öyküsü. Öğüt verenlerin bugüne yansıyan gerçek öyküsü. Osmanlı'nın son günlerinde yaşamış, hem istiklal hem de istikbal mücadelelerini görmüş iki aydının, iki şairin öyküsü. Birinin adı Mehmet Akif, diğerinin Tevfik Fikret. Bu işte onların, Akif'in Asım'ıyla Tevfik Fikret'in Haluk'unun öyküsü. Önce Mehmet Akif'le başlayalım. Ömrü vatan aşkı ve vatan mücadelesiyle geçti Akif'in.
İstiklal şairi ne paraya ne mevkiye bir an olsun yaltaklanmamıştı. Vicdanına hiç ihanet etmemiş, gururunu çiğnememiş, hep insan kalmıştı. Ardında şaheserler ve bir de fikir bıraktı. Fikri Asım'dı Akif'in. Asım'ın nesliydi. Asım hayali bir kahramandı. Mehmet Akif Asım'ın üzerinden genç nesillere sesleniyor, onları öğütlüyor, nakış gibi işliyordu. Tüm eserlerini topladığı safahatında Köse İmam'ın oğlu diye tanıttı Asım'ı Türkiye'ye.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin asmıyım ama severim mazlumu. İşte Asım'ın nesli bu.
İşte buydu Akif'ten miras kalan Asım'ın nesli. Zulmü alkışlamaz Asımlar, zalimi sevmezler, istiklale aşıktırlar. Kesilse de boyunları çekmeye gelmezler asla. Asım'la Haluk'un öyküsünü anlatacağız demiştik. Asım bu işte. Peki Haluk kim? Ona gelelim. Akif'in Asım'ı gençlikti. Tevfik Fikret'in Haluk'u da öyle. O da gençlik. Ama Akif'in Asım'ı hayali bir kahramandı. Haluk gerçek. Tam ismi Haluk Fikret. Tevfik Fikret'in oğluydu Haluk. Tevfik Fikret, Sultan Abdülhamit Han'ın bin dokuz yüz beş yılında İstanbul Yıldız'daki Hamidiye Camii'nde bir cuma namazı çıkışında uğradığı bombalı suikastten sonra kaleme aldığı şiirle ünlenmişti. O yıllarda Amerikan Robert Koleji'nde öğretmendi. Bombacıya metiyeler düzmüş ama sultanı öldüremediği için de sitem etmişti. Bombacıya yazdığı bir Lasayı Tahayyür şiiri bir patlama diye başlıyordu. Bir patlama, bir duman.
Bir patlama, bir duman ve bütün bir şenlik alayı, sahnelediği oyunu seyreden kalabalık, haşin, azgın, tırnaklarıyla bir kahredici elin, didik didik, yükseldi havaya bacak, kelle, kan, kemik. Silkip yüzyılların boyunlarındaki ilmiklerini en çetin, bir uykudan uyandırır milleti dehşetin. Ey şanlı avcı, tuzağını boşuna kurmadın, attın ama yazık ki, yazıklar ki vuramadın.
İşte Sultan Abdülhamit Han'ı öldürmek isteyen o teröriste böylesine metiyeler düzen şair bir babanın oğluydu Haluk. İlk eğitimini her çocuk gibi o da babasından aldı. Robert Koleji'ni bitirdi ve henüz on dört yaşındayken daha iyi eğitim alsın diye yine babasının öğüdü ve ısrarıyla İskoçya'ya gitti. Uzun yıllar orada yaşadı, mühendis oldu ve büyük bir servete kavuştu. Babasıyla sadece mektuplar aracılığıyla iletişim kuruyordu artık ve her geçen gün ülkesinden de özünden de uzaklaşıyordu. Bir gün bir mektubunda babasına din olarak Hristiyanlığı seçtiğini söyledi. Yani Tevfik Fikret'in ilim görsün diye medeniyetin beşiğine gönderdiği biricik oğlu Haluk özünü tümüyle kaybetmişti artık. Akif'in hayalindeki gençliği tanımladığı Asım'la Tevfik Fikret'in oğlu Haluk üzerinden tanımladığı gençlik iki ayrı kutup gibiydi. Akif iman ve vatan dedikçe Tevfik Fikret tersini söylüyordu ve tıpkı Mehmet Akif gibi o da Haluk için şiirler yazıyordu. Haluk'un Vedası adlı şiirinde oğluna ve onun nezdinde tüm Türk gençliğine seslenmişti Tevfik Fikret. Bilimi ne pahasına olursa olsun alın demişti. Buradaki kilit kelime ne olursa olsundu. Tevfik Fikret'i Mehmet Akif'ten ayıran uçurum buydu.
Sıçra, atıl, bir ziya kervanı bul ve katıl. Daima önde, daima yukarı, gez, dolaş, kainat efkarı. Ne bulursan bırakma, sanat, fen, itimat, itina, cesaret, ümit. Hepsi lazım bu yurda, hepsi müfit.
Tevfik Fikret'e göre bilim tüm dertlerin devasıydı. Hatta toprağı bile altın yapacak kadar kudretliydi. Yani gerekirse vatandan da vazgeçilebilir, bilimden vazgeçilemezdi. Bunu Haluk'un Amentüsü şiirinde açıkça söylemişti Tevfik Fikret. Bir gün yapacak fen, şu siyah toprağı altın, her şey olacak, kudreti irfanla inandım demişti. Tevfik Fikret'in toprağı bile altına çevirecek bilimi alsın diye İskoçya'ya gönderdiği oğlu Haluk, Türkiye'ye hiç dönmedi. Hristiyanlığı seçtikten sonra Amerika'ya yerleşti. Orada evlendi. bin dokuz yüz kırk üçte Presbiteryan Kilisesi'ne girdi. bin dokuz yüz elli altıda da rahiplik rütbesine yükseldi ve bin dokuz yüz altmış beşte Presbiteryan Kilisesi baş rahibiyken hayatını kaybetti. Öyle ki ölmeden evvel Türkçeyi bile unutmuştu. İmzasını Haluk diye değil, Halok diye atıyordu. Oysa Mehmet Akif'in Asım'ı ve o Asım'ın nesli bambaşkaydı. Akif hayalindeki gençliği safahatında anlatmıştı açık açık. Asım'ın ve onun temsil ettiği gençliğin her şeyden evvel ahlaklı olmasını istemişti Mehmet Akif. Fırtınalı zamanlarda kendine rehber edinmeyenin yolundan sapacağını biliyordu çünkü. Ona göre rehber imandı. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür diyordu. Ancak Akif'e göre imanlı olmak tek başına yetmezdi. Asımlar yani Türk gençleri vatansever de olmalıydı.
Canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda dizeleri yine Asım'a ve Asımlara söylenmişti. Hatta Akif'in Asım üzerinden tüm gençlere bir de öğüdü vardı. İstiklal şairi o öğüdünü yine bir mısrayla, sahipsiz olan bir memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır diye vermişti. Gelin bu noktaya Tevfik Fikret'in Haluk'una, yani onun hayalindeki gençliğe dönelim bir daha. Akif'in Asım'ı da tıpkı Haluk gibi bilim almaya Batı'ya, Almanya'ya gidiyordu öyküde. Ama gittiği yerden geri geliyordu. Çünkü Asım ve Asımlar vatansız yaşayamazdı. Çünkü vatan yoksa yaşamanın anlamı yoktu. Vatan ümitti. Ümitse asla yitirilmemeliydi. Akif böyle öğütlemişti Asım'ı ve gençliği. Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak demişti bir başka şiirinde. Olur ya hayat kavgası, yaşam mücadelesi içinde yese kapılanlar, yani ümitsizliğe düşenler olabilirdi. Ama Mehmet Akif yıllar evvelinden bunu da sezmişti. Asım'ın nesline uyarıda bulunmuştu. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun cümlesiyle sakın ümitsiz olmayın demişti. Asımlara öğütlerini sıralıyordu Akif ardı ardına. Tevfik Fikret oğluna bilim uğruna her yolu mübah gösterirken Akif Asım'dan ve Asımlardan özlerini asla kaybetmemelerini istiyordu. İşinizin en iyisini yapın diyordu gençlere. Çalışkan ve fedakar olun diyordu. Fedakarlık ona göre kişisel ikbal uğruna hareket etmemekti. Çünkü kendi geleceğini düşünen vatanın geleceğini görmezdi. Bunu biliyordu. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda derken, gençlikten gün gelir siz de kendinizi vatan uğruna feda edebilirsiniz. Buna hazır olun diyordu. Asımlar birleştiriciydiler, bütünleştiriciydiler, bölücü değildiler. Mehmet Akif düşman ancak milletinin içine ayrılık girerse muzaffer olur diye anlatıyordu Asım'a ve Asımlara öğüdünü. Ama Haluk öyle değildi. Evet, belki tek yaptığı ülkesini, dinini ve değerlerini terk etmek olmuştu Haluk'un. Vatanına değil belki ama özüne ihanet etmişti o. İşte fark buydu zaten. Mehmet Akif'in Asım üzerinden öğüt verdiği Asım'ın nesilleri asla özüne ihanet etmezdi. Çünkü eğer Asımlar özüne ihanet ederse bir gün gelir bildiri yazarlardı. Ülkelerini başka ülkelere şikayet ederlerdi. Hendek kazarlardı, barikatların ardına saklanırlardı. Bugün Asım'ın nesli de hayatta hala. Haluk'un nesli de. Biri bahaneci, her koyun kendi bacağından asılır fikrine sahip. Bir diğeri ise bir olmayı ve bütün olmayı savunuyor. Biri vatanı ilk sıraya koyuyor, diğeri kendini düşünüyor. Ama ikisi de yaşıyor.